Evet sevgili seyirciler, bugün ilk kez bir kadın muhtar adayıyla birlikteyiz. Camikebir Mahallesi Muhtar Adayı Ayşegül Parlak'la birlikteyiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok sağ olun. Yani biz aslında böyle güzel bir hanımefendiyi ağırlamaktan çok gurur duyuyoruz. Bir kadın adayı ağırlamaktan hele ekstra gurur duyuyoruz. Biz Ayşegül Parlak'ı tanımak istiyoruz öncelikle. Sonra muhtarlık süreçlerine geçeceğiz. Neden aday olduklarınızı soracağız. Biraz heyecanınız var farkındayım ama bunu zamanla sağlayacağız diye düşünüyorum. Ayşegül Parlak kimdir?
Ben otuz sekiz yaşında evli iki kız çocuk sahibiyim. dokuz Eylül Üniversitesi'nde profesörlerin özel asistanlığını yaptım yıllarca. Sonrasında bir mühendislik firmasında yine orada beş yıl uzun bir süre yönetici asistanlığı yaptım. Şu anda ara verdim. Bir arkadaşıma danışmanlık hizmeti veriyorum ama tamamen gönül işiyle alakalı bir durum. Şu anda herhangi bir işle meşgul değilim.
Sanki mesleğinizle muhtarlık yakın gibi. Doğru mu?
Evet, orada yöneticilerimize yardımcı oluyordum. Burada mahalle sakinlerimize yardımcı olacağım. Bir köprü görevi göreceğim. Bununla ilgili yeterince tecrübe sahibi olduğumu düşünüyorum.
Neden muhtar olmaya karar verdiniz? Mahalle neden sizi seçsin?
Hizmet etmeyi seviyorum. Çalıştığım kurumlar zaten hep bir nevi hizmet sektörüydü. İşte dokuz Eylül sağlık sektörüydü, mühendislik yine bir inşaat yapı sektörüydü. Hep hayatım boyunca zaten mesleki hayatımda hep aslında bakarsanız hizmet sektöründeydi. Camikebir'i çok seviyorum, Seferihisar'ı çok seviyorum ve neden mahalleme hizmet etmeyeyim ki dedim bu süreçte. Biraz da bundan dolayı yani tamamen çok sevdiğim için mahallemi ve hizmet etmek için aday olmaya karar verdim.
Bir adaylık sürecindesiniz. Seçim çalışmalarınız devam ediyor tabii ki haliyle.
Evet.
Vatandaşlardan geri dönüşleriniz nasıl?
Geri dönüşler çok güzel. Öncelikle kadın aday olmasından dolayı çok mutlular. Ben çalışma sürecimi ev ziyaretleri yaparak gerçekleştiriyorum ve gerçekten hani mahalle sakinlerinden inanılmaz olumlu tepkiler alıyorum. Öncelikle kadın aday olmasıyla ilgili çok güzel söylemleri oluyorlar. Bundan çok mutlu olduklarını dile getiriyorlar. Bir süre benimle sohbet ettikten sonra da doğru aday olduğumu düşünüyorlar. Camikebir Mahallesi çok büyük bir mahalle. Merkeze dayanan, aynı zamanda Karakayalara dayanan, Sığacık Girlen mevkine dayanan çok büyük bir mahalle. Herkesin farklı sorunları var. Mesela merkezde trafik sorunu var. Bunu dile getiriyorlar. Karakayalar tarafında mevcut inşaatlardan dolayı yol sorunlarının olduğunu dile getiriyorlar. Kimisi işte sokak hayvanları için, canlarımız için ilgili bir düşünceniz var mı diyor. Bunun gibi birçok farklı sokaklarda farklı sorular geliyor. Ben de bununla ilgili mahalle ve kurum kuruluşlarla arasında bir köprü olacağımı anlatıyorum.
Sokak hayvanları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir planınız var?
Sokak hayvanları ile ilgili şunu düşünüyorum. Aslında çok güzel soru sordunuz. Teşekkür ederim sorunuz için. Camikebir'de Göksüzler Caddemizde maalesef inşaat kamyonları orada çok hızlı geçiyorlar ve bazı bölgeleri de kullanıyorlar. Çok hızlı geçiyorlar sokaklarda. Sokak canlılarımız, çocuklarımız, Dışarıdalar. Orası böyle daha böyle merkez gibi ana cadde olmadığı için orada çocuklar dışarı da çıkıyor. Bisiklette sürüyorlar, patende sürüyorlar. Sokaktaki canlarımız da dışarıdalar ve şu ana kadar evet insani bir kaza olmadı ama hayvanlarımız, özellikle yavru kedilerimiz, yavru köpeklerimiz maalesef bu kamyonların altında bu hız sorunu yüzünden canlarından oldular. Öncelikle orada bunun önüne geçebilmek için, canlarımızın bu şekilde ölmemeleri için gerekli kurum ve kuruluşlarla görüşüp oraya mümkünse belli başlı bölgelere kasis yapılmasını talep edeceğim. Bununla ilgili bir çalışmam olacak. Sonrasında sokak canlarımızla ilgili mesela hayvanseverlerimiz var. Bununla ilgili dernekler var, biliyorsunuzdur siz de. Sokaklara mama koyuyorlar. Çünkü hayvanlarımızın beslenmeye ihtiyacı var ama bununla ilgili bir çalışma olmadığı için yerlere koyuyorlar. Bu durumdan ben de çok rahatsızım ve hem orada yaşayan insanlar rahatsız. Eminim ki hayvanseverler de bir yer olsa bunu bu şekilde koymak istemezler. Bunlarla ilgili mama, su kaplarının yerlerinin özellikle belli yerlerde sabit bir şekilde yer yapılması için gerekli kurum ve kuruluşlarla çalışma yapmayı planlıyorum. Tabii ki bunların hepsi desteklerle olacak işler. Bir de bu sokak canlarımızda en çok gördüğüm şey bakımsızlık. Evet, mama, beslenme çok önemli. Bunları bir şekilde sağlıyoruz. Daha temiz, daha düzenli bir şekilde sağlayacağız. Ama aynı zamanda sağlık bakımları da gerekiyor. Düzenli aşılarının yapılması gerekiyor. Bazı hayvanlarımızın kısırlaştırılması gerekiyor. Bunlarla ilgili gerekli kurum ve kuruluşlarla beraber çalışıp daha sağlıklı bir şekilde ilerlemeyi planlıyorum.
Camikebir biliyorsunuz ki Seferihisar'ın en büyük mahallesi. Yaklaşık on bin seçmen vardır. Siz daha iyi bilirsiniz ama on bin seçmene hitap etmeniz gerekiyor ve şunu merak ediyorum. Camikebir bölgesine hakimiyetiniz nasıl?
Camikebir'in her noktasına, her sokağına, her bölgesine çok vakıfım. Yani her sokağında, hangi sokağında hangi sorun var, ne gibi problem var? Mesela şöyle örnek verebilirim. Karakayalar'da yol sıkıntımız var. Yollarımız çukurlu. Bazı bölgelerde ışıklandırma sorunumuz var. Bazı bölgelerde park sorunlarımız yapabiliriz. Nasıl bir çalışma yapabiliriz? Mahallemizi nasıl daha güzelleştirebiliriz? Şikayetlerimizi nasıl giderebiliriz? Bunlarla ilgili gerekli kurum ve kuruluşlarla irtibata geçip mahallem ve kurumlarla arasındaki köprü hizmetini sağlamak.
Camikebir bölgesinde çok büyük olmasından dolayı ihtiyaç sahibi genç, bursa ihtiyacı olan genç öğrenciler de var. Tabii ki de kurum ve kuruluşlarımız buna destek oluyor ama gözden kaçanlar da olabiliyor. Size işte bu yüzden sordum. Hakimiyetiniz nasıl? Bununla ilgili biraz bilgi alabilir miyim?
Tabii ki çok güzel bir konuya değindiniz. Bununla ilgili çalışmalarım da olacak. Tabii ki belediyemiz çok iyi çalışıyor bu konuda. Her yere gerekli yardımları yapmaya çalışıyorlar. Öğrencilerin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Ama mahalleyi en iyi bilen muhtardır. Bununla ilgili ben tabii ki kimin neye ihtiyacı varsa, bir öğrencimizin kalemi deftere mi ihtiyacı var? O öğrencimizin kalemin defteri gidebilecek.
Bir öğrencimizin bursa mı ihtiyacı var? O öğrencimizin bursu giderilecek. Ya da bir ailemizin gıdaya mı ihtiyacı var? O ailemizin gıda ihtiyacı giderilecek. Tabii ki bunları ben tespit ederek gerekli kurum ve kuruluşlara, belediyemize bildirmekle mükellefim. Bunu da en iyi şekilde yapacağıma inanıyorum.
Şimdi merak ettiğim sorulardan biri, tekrar tekrar bu soruyu soruyorum da ya aslında ben sormadım. Sizin söylediğiniz cümlelerin içerisinde cımbızla aldım. Camikebir Mahallesi'nde gelişiyoruz. Borularımız değişti, e, hatlarımız, internetlerimiz, Seferihisar değişiyor ve gelişiyor. Ve bunun en büyük etkilerini Camikebir Mahallesi görüyor. Ben de bir Camikebir seçmeniniz olarak e, merak ediyorum aslında. Bundan sonra oralar düzelecek. Kim gelirse gelsin. O yollar yapılacak. Çünkü artık altyapılar bitti.
Belediyemiz bu konuda çok iyi çalıştı. Bütün altyapılarını tamamladı. Zaten belediyemizin projelerinin arasında dediğiniz gibi kim gelirse gelsin bir yol çalışması planlaması var. Ben de bu süreçte bunun takibini yapacağımı ve mahallemi de bu süreçten bilgilendireceğime dair söz veriyorum.
Bir seçmeniniz olarak tekrardan teşekkür ediyorum. Süreciniz nasıl geçer, kazanır mısınız, kazanmaz mısınız bilmiyorum ama Seferihisar halkının en önemli isteklerinden biri şu anda bu. Hani bu süreç ilerleyecek. Bence bir sıkıntı olmayacak. Dediğim gibi kim gelirse gelsin ama sizin çok büyük bir muhtar olarak, muhtar adayı olarak bu süreçte iyi çalışmanız gerekiyor. Bunu da umarım söz verdiniz zaten.
Evet, yani bunu öngörüyorum tabii ki. Çok büyük bir mahalle. Tabii ki ben muhtar olduğumda sihirli değneğim olmayacak. Bir anda her şeyi güzelleştiremeyeceğim. Ama bence iki yıl durmadan gecemi gündüzüme katıp çalışmaya devam ettiğim süreçte iki yıl sonunda göreceğiz ki Camikebir mahallemiz, evet, muhtarı değişti. Evet, mahallemiz gerçekten artık bir muhtarı var ve sorunlar gerçekten çözülüyor. Karşılarında bir muhatap bulabiliyorlar. Ayrıca şu konuya da değinmek istiyorum sorunuzun dışında ama izniniz olursa.
Estağfurullah.
Teknoloji çağında yaşıyoruz. Zaten broşürlerimi de dikkat ederlerse mahallemiz adına bir sosyal medya hesabı açtım. Instagram hesabı açtım. Camikebir Mahalle Altı sakinleri diye. Bunu daha şu an yeni açtığım için çok takip sayısı yok ama ben şu an bunu önemsemiyorum. Şu an orada sadece ilanlarımı paylaşıyorum. Ama ben muhtar olduktan sonra oradan Camikebir Mahallesi'nde neler oluyor? Sokak hayvanları ile ilgili neler yapıldı? Yollarda neler yapıldı? Park bahçelerde neler yapıldı? Bugün nerede hangi çalışma yapıldı? Hangi sokağın sorunları giderildi?
Camikebir Mahallesi ihbar hattı gibi bir şey aslında düşünceniz. Ben mi yanlış anladım?
Aslında yok, hayır, doğru, doğru.
Ya halktan gelen şeyleri mi?
Evet, doğru, doğru. Yani oradan herkes kendi paylaşımını da yapacak. O benim şahsi hesabım değil. Mahallemizin bir hesabı olacak. Ve oradan mahalle sakinleri bana fotoğraf atabilecekler, mesaj atabilecekler, video atabilecekler. Evlerinde otururken mahallemizde, sokağımızda neler olmuş, neler gelişmiş, neler yapılmış, neler yapılmamış. Bununla ilgili haberleri çok rahatlıkla görebilecekler. Mahallelerinden Bilgi sahibi olacaklar. Aynı zamanda ihbar hattı dediniz ya, WhatsApp, Camikebir Mahallesi WhatsApp ihbar hattı açmayı düşünüyorum. Böylelikle yedi yirmi dört oradan bana istediği gibi dilekleri, şikayetleri, işte ne söylemek istiyorlarsa yedi yirmi dört oradan çok rahatlıkla ulaşabilecekler. Sosyal medya hesaplarını daha ulaşılabilir olmak için kullanacağım. Evet, muhtarlıkta da bana ulaşabilecekler. Sosyal medyada da ulaşabilecekler. Ama aynı zamanda ben mahalle içerisinde olacağım. Ben bir yerde oturarak mahallemdeki sorunları bilemem, çözemem ya da mahalle sakinlerimin bana haber vermesini beklemeyi de doğru bulmuyorum. Mutlaka mahallenin her noktasında belli zamanlarda, belli sürelerde dolaşmayı düşünüyorum. Mahalleyle iç içe olmayı düşünüyorum. Bununla ilgili mahalle toplantıları yapmayı düşünüyorum. Gerekirse mahallemde belli sokaklarda yöneticilerle birlikte çalışmayı düşünüyorum. Ne kadar hızlı mahallemin sorunlarına, mahallemin ihtiyaçlarına ulaşabilirsek o kadar daha faydalı olabileceğimizi düşünüyorum. Yani beni muhtar olarak görmesinler. Beni ailelerinin kızları, kardeşleri bu şekilde görsünler. Rahat iletişim olsun, rahat diyalog olsun. Herkes her sorununu söyleyebilsin. Elimden geldiğince yardımcı olacağıma söz veriyorum.
İki kız çocuğu sahibiyim dediniz.
Evet, iki tane çok tatlı kız bunlar.
Kaç yaşında çocuk?
Biri on beş yaşında, diğeri sekiz yaşında.
Maşallah. Bir anne olarak muhtar olursanız mahalleye bir anne eli mi değecek?
Mahallemize sadece anne eli değmeyecek. Yeri geldiğinde evet anne olacağım. Yeri geldiğinde kardeş olacağım. Yeri geldiğinde de evlat olacağım. Yeri geldiğinde de masaya yumruğumu vurmam gerektiğinde de masaya yumruğumu vuracağım. Bunun için gerekli bütün çalışmaları yapacağım. Bana bu konuda güvenip inanabilirler.
Ben çok teşekkür ederim. Kendi kişisel görüşlerimi izin verirseniz söylemek istiyorum. Bugün stüdyomuzda güçlü bir kadın gördüğüm için çok teşekkür ederim sizlere. Onun için ekstra teşekkür etmek istiyorum. Böyle her zaman güçlü kadınları siyasette olsun, muhtarlıkta olsun her zaman görmek istiyoruz. Benim şahsi düşüncemi de söylemek istiyorum burada tüm kalbimle. İyi ki geldiniz. İyi ki stüdyomuza konuk oldunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum ben. Cumhuriyetimiz yüzüncü yaşında biliyorsunuz ki. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bize zaten yüz yıl önce seçme ve seçilme hakkını vermiş. Bunu bize Avrupa'dan önce vermiş. Kadınların her alanda, sadece muhtarlık değil, her alanda temsil etmelerini istiyorum. Öncelikle bu bizim zaten atamıza olan bir görevimiz. Bir kadın muhtar adayı olarak çok başarılı olacağıma inanıyorum. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü ben mahallemi seviyorum, ülkemi seviyorum ve bununla ilgili hizmet etmek istiyorum. Öncelikle herkesin buna inanmasını istiyorum ben. Ve bunun için canla başla çalışacağıma da söz veriyorum. Bu süreçte eşim ve çocuklarım çok destek oldular bana. Desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz, ağırladığınız için de çok teşekkür ederim.
Biz de tekrar çok teşekkür ederiz. Stüdyomuzda sizleri ağırladığımız için iyi ki geldiniz. Ben tanıştığımızda çok memnun oldum. Bugün tanıştık.
Ben de çok
Bizi takip etmeyi unutmayın. Adayım programının sonuna geldik. Ayşegül Hanım'ın Instagram sayfalarını aşağıya koyacağız. Oradan da kendi projelerini veya onunla iletişime geçmek isterseniz, Camikebir oturanı olarak bir sorunuz varsa Ayşegül Hanım'a oradan iletişim kurabilirsiniz. Yorumları da bekliyorum. Ayşegül Hanım'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu yazmanızı da beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.